Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dünyayı yok etme oyunu oynuyoruz ve em, şey like atıp abone olursan bir de bildirim zilini açarsan beni çok mutlu edersin ve daha fazla video gelir. Şimdi
Hadi git. Kapa.
evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Em, şimdi em, nereye bir şey atsak olur ya? Şuraya ben lazerle başlayayım. Şu, şurası güzel. Şuraya. Hatta kanalımızın e, şey ismini yazalım. Hatta kanalımızın L'sini yazalım şuraya. Şöyle. Bak L. Gördünüz mü, çok güzel oldu. Ben vatanımı yok etmem. Ama Avrupa'yı yok ederim. Lan bu ne? Vatanımın yarısı yok oldu. Hatta yarısından daha fazla. Suudi Arabistan'a da attım. Neyse olsun olsun. Önemli değil. Zaten gerçek değil bu oyun. Bir sürü attım neyse. Şur şuraya ben ne atsam? Ee, bir tane meteor yollayayım. Oha, bir tane meteor ne hale getirdi bir kıta, yuh. Bakın. Meteor yağmuru saldırısı. Şu Amerika bölgesine de birazcık füze yollayalım. Şuna baksana, beş milyar kişi öldü. Oha. Şuraya bir tane ölüm bombası atıyor. Sonra füzeler zaten bunu yok edecek. Patladı. Uf. Bir bomba ne hale getirdi. Şimdi bir tane nükleer füze atsam var ya, mis gibi olacak hiç. Şu Avustralya'ya bir, bir adet nükleer füze atalım. Kuzeyine attık. Oha, bak toparlanacak, tüm dünya yok olacak galiba. Boom. Of of of. Herkes yok oldu lan. Oha. Herkes yok oldu. Herkes yok oldu. Bu ne lan? Arkadaşlar şuna baksanıza. Neyse. Şimdi biz ne yok edelim? Makine dünyası. Evet, makine dünyası iyi. Güzel. Güzel makine dünyası. Şimdi bir tane... Oğlum bu ne ya? Koruma kalkanları var, doğru. Ama bu bomba bir patlasın var ya. Patlamıyor ki. Bir sürü atayım o zaman patlar.
Uf. Mega patlama. Nasıl bir gezegen ya bu? Sana var ya. Bir ve ikiye iki tane nükleer füze attım. Bu nükleer füze doyması lazım. Tamam tamam tamam. Koruma kalkanı kırıldı. Tamam. Uf var ya, yok oldu senin gezegen gibi sana da. Bebek füzeleri. Uf uf uf, dünya. Makine dünyanın içinden geçtik. O çekirdeği yok oldu mu acaba? Yok yok olmamış, orada dönüyor. Ve senin çekirdeğine bir tane nükleer füze. Koruma kalkanı var. O zaman iki tane daha, hatta üç tane kanka daha çağırdım. Uf uf, içerilerde patlamalar oluyor. Bu ne? Oo! Şu nükleer füzeleri şu çekirdeğin üzerine attım. Vallahi çekirdeğin üzerine attım. Of, yok oldu o. Kesinlikle yok olması lazım. Nasıl yok olmaz? Sen hak ettin buna. Sen nükleer füzeleri hak ettin. Delicileri de yollarsan yok olacak. Of. Delici gözükmüyor bile artık. Sapsarı oldu etraf. Bu ne? Güneş mi bu? Patlama la. Ya delik açtım. Hala bunu. Bekle lan sen. O özel silahımı çıkartmadan önce düşüneceksin. Delicim geliyor. Delemiyor delici. Ama bak. Delicimi çıkartmıyor. Şuna bakın, çıkartmıyor. Ulan o delicinin hayatını kurtaracağım ben. Hayatını kurtaracak otuz beş tane yok edici nükleer füze. Bu kadar nükleer, bu kadar fazla o nükleer füzesinin on beş katı bu. Bak bak bak, K M H M H. K M H M H.
Yok. Ah, ah, ah. Bunu da yok ettim. Kimse kalmadı. Sana zaten hala bir sürü şun, şöyle Kamehameha olacak. K M H B H M H. Kıpkırmızı olacak. Niye böyle olmadı? Normalde bunun sapsarı olması lazım. Ama ben sana soramlar. Şimdi bir sürü atayım da sen gününü görün başka etmiyorsun. Kamehameha. Artık sapsarı oluyor. Nasıl yok olmazsın sen ya? Yok olmuyor. Neyse arkadaşlar. Şimdi nereye yok edeyim? Ee, Persephone'yi yok edelim. Evet arkadaşlar, şimdi tekrar döndüm. Bu da son gezegenimiz olsun. Bundan sonra videoyu bitireceğim. Mavi lazer. Um, başka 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 başka. Donma. Ve onun ateşi. Ah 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 ah. Neyse, e, ne yapalım şimdi? Kırmızı kırmızı lazer. altı milyar kişi öldü. Yuh. Bu kadar minik ışık saldırımları. Nasıl toprakınız var? bir milyar kişi hala hala. O bir milyar kişi ölecek. Aa, öldü. Bir tek yedi yedi milyon seksen dört yedi yüz seksen dört milyon kişi kaldı. O kalan kişiler de ben yok edeyim de aklım başına gelsin Persepone. Nasıl bir isimse artık. Şöyle sen yok edeceğim.
Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrar döndük çünkü kedilerim çıldırıyor sürekli. Neyse. Ee, ne yapsak? Ha bak şurası ya. Oha, kaç kişi öldü? Ya katliam yaşanıyor. Katliam tamam. Şurada minik götü kadar bir yer kalmış. Ee, başka neresi var? Aha, ne buldum? Artık yok olsun. Yok olsun artık bu dünya. Yani bu pers bu Persephone yok olsun artık. Artık yeter. Artık canımı çok sıktınız. Manyak mor adamlar da. Sülale çağırıyorum. Sülale. Sülale vurun şuna. Bo bo bo. Bir koydu yumruğu. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğendiyseniz alttan like atıp abone olup bir de bildirim zilini açmayı unutmayın. Bu tarzda video daha istiyorsanız, e, daha fazla eğlence istiyorsanız like butonunu kırmayı unutmayın. Abone olun, abone, abone, abone olun. Like atın. Bir de şu bildirim zilini bir açın. Ben de içim rahatlasın ve ben de size kalp yollayayım. Hadi arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.